Yayladan gel allı gelin yayla.
Bugün Kanuni Sultan Süleyman'ın sancağı, medeniyetimizin ilim gücüyle burada mayalanan Akşemseddin'in ve Hayreddin Tokadi Hazretlerinin şehri Bolu'muzdayız. Ben daima milletimizin göğsünü kabartan projelerle öne çıkan Abant İzzet Baysal Üniversitemizin akademik yıl açılış töreninde sizlerle olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Yeni akademik yılın eğitim camiamız için, üniversitemiz için, hocalarımız için, buraya gelen ailesinden uzak diyarlarda ama böyle güzel bir ortamda okuyan öğrencilerimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bütün burada bugünün öğrencisi ama yarının inşallah liderleri olacak yavrularımıza, kardeşlerimize, Türkiye yüzyılının gençlerine de sonsuz başarılar diliyorum. Eğer bir toplumun kalpleri bir ise akılları da hedefleri de bir olur. Ama kalplerimiz ayrı düşmüşse akıllarımız hiçbir zaman bir araya gelmez. Akıllarımızı hiç kimse birleştiremez. O yüzden evvela ayrı değil bir olacağız. Her gün kavga etsek de her sabah yeniden kardeş olacağız. Kardeşlik tamam olduğunda ikinci bir görev geliyor. Pergelin bir ayağını medeniyetimizde sabit tutacağız. Diğer ayağı ise insanlığın o birikiminde dolaşacak. Bugün insanlığı krizlere iten bilgi anlayışı karşısında hep birlikte vicdanı göz ardı etmeyen özgün çözümlerle insanlığa umut olacağız. Bu inancı elden bırakmazsak o kundaklara kan dolduran teknolojinin karşısında dünyayı barışa ulaştıracak bilgiyi ve teknolojiyi hep birlikte üretebiliriz. Bir yandan savunma sanayimizin gücüyle Karabağ, Suriye'ye koşarken diğer yandan 6 Şubat depremlerinden dolayı ağır yaralanan asrın felaketini yaşadığımız 11 ilimize koştuk.
Hemen hemen her hafta oraya gidiyorum. 11 ilimizde 14 milyon canımızı, insanımızı etkileyen depremlere o 6 Şubat sabahı gittiğimizde orada her bir vatandaşımıza söz verdik. 6 Şubat sabahı da biz oradaydık. Ve orada medeniyetimiz, orada annelerimiz, çocuklarımız mutlu olana kadar, tarihin bize emanetleri ihya edilene kadar, oradaki afetzede her bir kardeşim evine, o mutlu, huzurlu, güvenli evine gidene kadar orada olacağımızın sözünü verdik. Ve bu sözü tutmak için değerli arkadaşlar, emin olun gece gündüz hep birlikte çalışıyoruz. Kimseyi ayırt etmeden, kimseyi ötekileştirmeden, orada kimsenin kimliğine bakmadan insanımız, milletimiz bizi nerede görmek istiyorsa orada olma anlayışıyla çalışıyoruz. Daha 3 gün önce Malatya'mızdaydım. Allah razı olsun, Malatyalı hemşerilerimiz gerçekten büyük gönüllü, güzel gönüllü insanlar. Şehre yaptığımız hizmetlerden dolayı bize hemşerilik beratı vermeyi uygun gördüler. Malatya'da ve 10 ilimizde gayretimiz inşallah son depremzede ailemiz evine girene kadar devam ediyor olacak. Depremden sonra başladığımız dünyanın en büyük inşa faaliyeti. Dile kolay değerli arkadaşlar. 3 ay içerisinde 90 gün içinde 180 bin konutun inşasını başlattık. Bugün itibariyle 355 bin konutun iş yerinin inşası başlamış durumda. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle Hataylı kardeşlerimizle bir araya geldik ve 130 bininci konutumuzun orada anahtar teslimlerini yaptık. Hayat artık orada yeniden başladı. İnşallah 2024 yılı, yani bu yıl sonu 11 ilimizde 200 bin konutun anahtarlarını yine orada kardeşlerimize, hemşerilerimize teslim edeceğiz. Ve inşallah 2025 yılı sonuna geldiğimizde deprem bölgemizde 11 ilimizde tamamında yaklaşık 453 bin konut ve iş yeri inşa edilmiş olacak. Deprem bölgesini özellikle açtım. Çünkü bu gayretin altında emin olun 85 milyon büyük Türk milletinin emeği var, gayreti var, alın teri var. Bilim insanlarımızın hakeza orada depremin ilk gününden itibaren bir olup, beraber olup deprem bölgesi için ne yapabiliriz gayretiyle çalışmaları var. Ben sizlerin huzurunda inşa süreci başlamadan önce o kurmuş olduğumuz bilim kurulunda gösterdikleri çaba için tüm üniversitelerimize, tüm milletimize, yine o bilim kurulunda yer alan Abant İzzet Baysal Üniversitesi ailesine, kıymetli hocalarımıza, milletimiz adına, AFZ'de kardeşlerimiz adına sonsuz şükranlar ediyor. Çok çok teşekkür ediyorum. Oranın bir evladı olarak, oranın bir kardeşi olarak ve güçlü bir alkışı da kendinize burada hep birlikte vermenizi istiyorum. En büyük alkış sizlerin.